Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Evet, ilk ürünümüz on sekiz parça meşrubat bardağı seti, fiyatı iki yüz lira. Parey Misto otomatik temizlik seti, fiyatı iki yüz altmış lira. Döner bambu standlı beş parça porselen baharat takımı, fiyatı iki yüz lira. iki adet ayran bardağı, fiyatı yetmiş lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Döküm granit sahan yirmi santimetre, fiyatı yüz lira. Şekerlikli çay takımı on iki parça, fiyatı doksan lira. altı parça çay bardağı, fiyatı yetmiş lira. Cam demlik bir virgül yirmi beş litre çelik süzgeçli, fiyatı altmış beş lira. Dikdörtgen vakumlu cam saklama kabı, fiyatı kırk lira. Porselen altılı kahve fincanı doksan mililitre, fiyatı iki yüz on lira. Bambu kapaklı ve kulplu on dokuz santimetre porselen servis tenceresi, fiyatı yüz otuz lira. Silikon kepçe set altılı siyah renk, fiyatı yüz seksen lira. Bambu kapaklı kare cam kavanoz bir litre kapasiteli, fiyatı yüz lira. Bambu kapaklı oval cam kavanoz dokuz yüz elli mililitre kapasiteli, fiyatı doksan lira. Bambu kapaklı oval cam kavanoz yedi yüz elli mililitre kapasiteli, fiyatı yetmiş lira. Düdüklü tencere yedi litre, fiyatı iki yüz yetmiş lira. Porselen bambu standlı altılı kase, fiyatı yüz doksan lira. Altın rüya döküm kek kalıbı, fiyatı yüz kırk lira. Orta boy bakalit sap çaydanlık, fiyatı yüz yetmiş lira. Granit çaydanlık takımı, fiyatı üç yüz on beş lira. Arkadaşlar sizlerde gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Sizce ürünlerin fiyatları yüksek mi, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Seramik iki katlı kurabiyelik, fiyatı doksan lira. Pankek tavası siyah renk, fiyatı yüz kırk lira. beş parça çelik tencere seti, fiyatı dört yüz elli beş lira. Döküm tava seti ikili bej yirmi dört santimetre ve yirmi sekiz santimetre boyutlarında, fiyatı dört yüz elli lira. Beşli seramik mermer desen banyo seti, fiyatı dört yüz yetmiş lira. Kili akrilik stand fırçalı dikdörtgen sıvı sabunluk, fiyatı seksen lira. Lav Asena altılı çay bardağı, fiyatı altmış lira. Tüm ütülere uyumlu teflon ütü tabanı, fiyatı otuz lira.
Yorgan kılıfı ve çarşaf tutucu, sabitleyici düğme seti, fiyatı yirmi lira. Tazeliği koruyan altılı silikon streç kapak, fiyatı yirmi lira. Siyah sepetli mutfak askısı, fiyatı yetmiş lira. Hamur porsiyonlayıcı ve dağıtıcı, fiyatı kırk lira. Metal sırt kaşıma çubuğu, fiyatı on lira. Kulplu ölçü kabı bin yüz otuz mililitre kapasiteli, fiyatı altmış lira. Salata karıştırıcı, fiyatı otuz lira. Pratik yaprak sarma makinesi, fiyatı otuz lira. Döküm narenciye sıkacağı yirmi üç santimetre, fiyatı elli lira. Hamur kesici, kazıyıcı, dekoratör üçlü set, fiyatı on lira. Katlanır badya leğen beş litre, fiyatı kırk lira. Hasır kumaş baskılı damacana kılıfı, fiyatı altmış lira. Çek bırak pratik doğrayıcı, fiyatı kırk lira. üç bıçaklı taşınabilir pratik el blenderı, fiyatı yüz elli lira. Metal ceviz ve fındık kıracağı, fiyatı yirmi lira. Pratik dondurma kalıbı, fiyatı yirmi beş lira. Salata ve sebze kurutucu, fiyatı altmış lira. Altılı mutfak peşkir ve kurulama bezi, fiyatı otuz lira. Sandalye örtüsü seti altı adet, fiyatı yüz seksen lira. Mikrofiber bez on ikili, fiyatı kırk lira. Pilav demleme örtüsü, fiyatı on beş lira. Çizgi desenli kapı önü paspası, fiyatı yüz kırk lira. Pamuklu ikili yastık kılıfı elliye yetmiş ebatlarında, fiyatı elli lira. Çift kişilik uyku seti, fiyatı üç yüz elli lira. altı parça mutfak havlusu, fiyatı altmış lira. Çift kişilik nevresim takımı, fiyatı yüz altmış lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Çift kişilik lastikli çarşaf ve iki adet yastık kılıfı, fiyatı yüz yirmi lira. Siyah çefs ikili leke tutmaz kumaş mutfak önlüğü, fiyatı yetmiş lira. Yıkanabilir kaymaz taban dekoratif salon, koridor ve mutfak halısı, fiyatı yetmiş lira. Kalpli panda yastık, fiyatı yirmi lira. Altılı çok amaçlı müslin örtü seti, fiyatı yüz kırk lira. Leke tutmaz yıkanabilir kaydırmaz mutfak halısı seksen e elli santimetre boyutunda, fiyatı altmış lira. Kaymaz taban yıkanabilir mutfak halısı seksen e yüz elli santimetre boyutunda, fiyatı yüz elli lira. Yağ ölçer akıllı Bluetooth tartı, fiyatı yüz kırk lira. Profesyonel şarjlı saç, sakal, ense, vücut kılı kesme, tıraş makinesi, fiyatı yetmiş lira. Xiaomi Piston Basic Edition mikrofonlu kulak içi kulaklık, fiyatı yüz lira.
iPhone uyumlu şarj kablosu, fiyatı kırk lira. Akıllı saat ve AirPods kablosuz kulaklık, ikili siyah set, fiyatı iki yüz yetmiş lira. Şarjlı paslanmaz üç bıçaklı pratik mini el rondosu, iki yüz elli mililitre, fiyatı yüz elli lira. Emsan blender seti ve mutfak robotu, fiyatı beş yüz elli lira. Ev tipi vakumlama ve yapıştırma makinesi, fiyatı iki yüz on lira. Sinbo el blenderi, fiyatı yüz altmış lira. Fakir Torreo tost makinesi, fiyatı dört yüz elli lira. Samsung Galaxy Buds Pro, fiyatı iki bin yüz lira. Fakir beş litre kapasiteli mutfak şefi, fiyatı üç bin üç yüz lira. Karaca Mutfak Sever, elektrikli hızlı pişirici, fiyatı dokuz yüz lira. Avov Krax Max şarjlı el süpürgesi, fiyatı iki yüz yetmiş lira. Xiaomi Mi Robot Mop iki Pro akıllı robot süpürge, fiyatı altı bin lira. J B L kablosuz kulak içi kulaklık, fiyatı beş yüz lira. Toshiba elli beş inç Ultra H D dört K Smart L E D T V, fiyatı yedi bin beş yüz lira. Logitech Wireless klavye ve mouse seti, fiyatı üç yüz elli lira. Alüminyum el meyve sıkacağı, fiyatı yüz elli lira. Kiji dondurma yapma makinesi, fiyatı dört yüz lira. Saç bukle makinesi, otomatik kablosuz şarjlı, fiyatı üç yüz elli lira. Hub Plus mutfaksever yoğurt makinesi, fiyatı dört yüz elli lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.